Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, NTV yayınında Türk savunma sanayindeki gelişmeleri anlattı. Türkiye'nin denizaltı projeleriyle ilgili açıklamalarda bulunan Demir, denizaltılar için yeni silah sistemlerinin geliştirildiğini ve insansız denizaltılar üzerinde çalışıldığını açıkladı. İsmail Demir, denizaltıdan karaya ve denizaltıdan havaya atılabilen füzeler üzerinde çalışıldığını belirtti. Bilindiği üzere Roketsan, Akya ağır sınıf torpidonun yanında Atmaca gemi savar füzesinin UGM-84 Sub Harpoon ile benzer şekilde kapsül aracılığıyla denizaltıların torpido kovanlarından kullanılabilen sürümü üzerinde de çalışıyor. Aselsan'ın 10. Deniz Sistemleri Seminerinde paylaştığı infografikte Hisar Derin Hava Savunma Füzesi ve denizaltıdan atılan Atmaca Gemi Savar Füzesi de yer almıştı. Aynı etkinlik kapsamında Roketsan, sualtı sistemleri sunumunda mini torpido ve normal torpidolara kıyasla çok daha yüksek hızlara çıkabilen süper kavite torpidolar üzerinde çalışıldığı açıklanmıştı. İsmail Demir, insansız denizaltılarının da gündemde olduğunu belirtti. Ancak geliştirecek platformların tonajı ve kullanım konsepti dışında bir bilgi vermedi. Türkiye dışında ABD ve Avrupa ülkeleri insansız denizaltı geliştiren ülkeler arasında yer almakta. Yeni tip denizaltı projesindeki son durum üzerine sorulan bir soruya yönelik Demir, Reis sınıfının ikinci denizaltısı Hızır Reis için gün sayıldığını söyledi. Bilindiği üzere İsmail Demir, Şubat 2022'de yeni tip denizaltı projesinde ikinci denizaltı olan Hızır Reis'in havuza çekileceğini açıklamıştı. Hızır Reis denizaltısının 2021 yılında havuza çekilmesi planlanıyordu. Ancak çeşitli sebeplerden dolayı havuza çekilme 2022 yılına ertelendi. Milli Savunma Bakanlığı Gölcük Tersanesi tarafından inşa edilmeye devam eden proje kapsamında havadan bağımsız tahrik sistemine sahip 6 adet Type 214 sınıfına ait denizaltının çalışmaları yürütülüyor. Yeni tip denizaltı projesi kapsamında inşa edilecek denizaltılar tasarımsal olarak Almanya'nın Type 214 denizaltılarını esas alıyor. Bu kapsamda inşa edilecek denizaltılar TCG Piri Reis, TCG Hızır Reis, TCG Murat Reis, TCG Aydın Reis, TCG Seyit Ali Reis ve TCG Selman Reis isimlerini alacak. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.